ve hatta tehlikeli sayılabileceğini gösteren birçok neden var. Birincisi, çok sayıda insan ve kaynak, büyük fayda sağlamayacak bir savaşta boşa harcanmış olurdu. İkincisi, Rusya'nın işgali, zaten imparatorluğun sınırlarını korumak için kullanılan askeri kaynakların seferber edilmesini gerektirirdi. Roma'nın ordusu zaten fazlasıyla yük altındaydı ve böylesine uzak bir çatışmaya daha fazla lejyon gönderme lüksü yoktu. Üçüncüsü, bölgeyi işgal etmenin net bir yolu yoktu. Kafkas Dağları gibi zorlu arazilerden geçmek ya da Karadeniz üzerinden Kırım'a asker taşımak gerekiyordu ve bu da oldukça karmaşık bir lojistik anlamına geliyordu. Ve son olarak, Romalıların bölgede yerel müttefikleri yoktu. Başarılı diğer seferlerin aksine, ki bu seferlerde yerel halklarla ittifak kurarak, böl ve fethet taktiğini uygularlardı, Rusya'da böyle müttefikler yoktu. İskitler gibi göçebe kabileler hafif süvari taktikleriyle savaşıyorlardı ve bu durum, düşmanlarını kapalı formasyonlarda karşılamaya alışık olan Roma birliklerini dezavantajlı duruma düşürüyordu. Dolayısıyla Roma İmparatorluğu'nun Rusya'yı işgal etmiş olabileceği fikri ne kadar büyüleyici olsa da, coğrafi, askeri ve stratejik engeller böyle bir işgali neredeyse imkansız hale getirirdi. Tarih boyunca Roma, dikkatli ve stratejik bir şekilde genişleyen bir imparatorluk oldu, her zaman kendi güvenliğini ve çıkarlarını gözetti. Soğuk ve bilinmeyen Rus topraklarına yapılacak bir işgal, hayatlar ve kaynaklar açısından çok yüksek bir maliyeti haklı çıkaracak faydalar sağlamazdı. Peki, sen bu konuda ne düşünüyorsun? Sence Roma, Rusya'ya yönelmiş olsaydı bir şey başarabilir miydi? Yorumlara fikirlerini yaz.